Kapı çaldı lan.
Vallahi birader kapı çaldı lan.
Neyse ya, boş verin. Yemek yiyorum ben.
Lan şu kapıyı açsana birader.
Kardeşim uğraşamam şu anda, yemek yiyorum.
Of!
Tamam be, kalktım be, ne var ya? Of, kim geldi? Ee, efendim buyurunuz. Siz kimdiniz tam olarak? Ve neden garajımı açtınız, arabanızı buraya soktunuz efendim?
Merhaba evlat. Ben admin.
Ne? Admin mi? Cidden admin misiniz ya siz? Yani siz şimdi bu oyunu kuran mısınız? İnanmıyorum size.
Emin misin?
<laughs> Tabii ki de eminim. İnanmıyorum lan sana.
Şimdi karşına bir duman çıkartacağım.
Yok canım, öyle mi? <laughs> Allah Allah, inanmıyorum dediysem inanmıyorum. Lan ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Sana demiştim. Ben oyunun adminiyim. Yani kurucusu. Şimdi size bir tane fikir sunacağım.
E, ta, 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 tamam ta, tamam lütfen bir daha duman falan çıkartmazsan sevinirim yani. Ne fikri?
Fakirin çağır buraya gelsin. Sizi bekliyorum.
Tamam efendim, hemen çağırıyorum. Fakir, seni çağırıyorlar oyunun admini.
Lan niye beni çağırıyor, yoksa oyundan beni banlayacak mı? Birader oyunu bir daha oynayamayacak mıyım? Olamaz ya. <laughs> İnanmıyorum ya. Of ya.
Lan bir sakin ol manyak. Gel benimle gel. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi ve yakın unutmayın. Hadi bakalım.
Herkes beni dinlesin. Elimde iki tane kağıt var. Ve bu kağıtlardan biri sizi birisi milyoner yapar, diğeri ise evsiz. Eğer bu oyunu oynamak isterseniz aranızdan bir kişi milyoner ve bir kişi de evsiz olacak.
Aa, vay canına, şuna bak fakir. Hadi oynayalım kardeşim.
Ya birader ben bir şey oynamak istemiyorum. Ne olur rahat dur birader, ne olur ya.
Kardeşim oynayacağız oynayacağız. Bana ne ki? Tamam, ben bunu seçtim. Soldakini seçtim.
Hem fakire de sağdaki kaldı. Al bakalım fakir.
Ha kardeşim, bu senin. Acaba ne yazıyor? Acaba milyoner mi yazıyor? Çok merak ettim.
Benim yerime sen baksana birader ya. Of ya of. Hadi birader bak.
Tamam kardeşim, madem öyle diyorsun bakayım. Ne yazıyor? Evsiz yazıyor. Yemin ederim evsiz yazıyor. <laughs> Fakir evsiz yazıyor. Ben de milyoner yazıyor. Oley be.
O zaman oyun başladı. İlk etapta yarışacaksınız. Kendinize bir araba satın alın.
Oha, e, eşyalarımız nerede?
Eşyalarınızı birazdan envanterinize getireceğim. Merak etmeyin. Of ya ben sayma baba, bu ne ya? Ben nasıl araba alayım oğlum parasız pulsuz? Evet artık dönüşme vaktiniz geldi. Lan niye dönüştüm lan ben? Ne oluyor bana? Suratımda bir acı var.
Kardeşim fakire dönüştün. Evsize dönüştün. Ben ise zengine.
Birader bu ne? Envanterimde bunlar var ya. Of ya birader bu ne ya?
Ha kardeşim kemik çıktı. Nereye lan?
Ben gidiyorum. Göreceksiniz. Hepinizden daha zengin olacağım. Göreceksiniz lan. Göreceksiniz birader. Göreceksiniz.
Aa gitti. Allah Allah, deli midir nedir? E benim eşyalarım nerede? Fakire kemik vermişsin.
Sen de bak envanterine.
Bakayım. Hii. Oo, arkadaşlar şuna bakın, milyoner oldum. Neyse tamam, artık kendime bir araba almaya gidebilirim. Teşekkürler admin. Görüşürüz. Yarışacağız, merak etme.
Tamamdır, fakirle yarış pistinde yarışın. Kendinize bir araba satın alın.
Tamam, hiç merak etme. Arkadaşlar birazdan kendime bir tane araba satın almak için araba bayisine gideceğim. Bakalım nasıl arabalar varmış.
Bu ne lan, böyle iş mi olur? on beş tane kemik, iki tane de ekmeğim var. Allah kahretsin ya. Of ya of. Nereden düştüm? Vay canına. Araba bayisine bak lan. Vay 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 vay. O ne lan, bu ne lan?
Efendim onlara yaklaşmazsanız sevinirim. Onlar çok pahalı bir araçlar.
Eee pahalıysa pahalı, benim de param var lan. Al sana on beş tane kemik. İstediğim arabayı alabilirim değil mi?
<laughs> Efendim dalga mı geçiyorsunuz? on beş tane kemikli <laughs> çöp bile alamazsın.
Ne biçim bir dükkan lan? Hiçbir şey satılmıyor. Yürü git, Allah Allah. Aha bu ne lan? Nereye geldim lan ben? <laughs> Ha, beyler selamünaleyküm. Arabalara bak, dandiri dundirik arabalar. Kolay gelsin.
Sağ ol yeğenim, hoş gelmiş akla.
Birader hoş geldin vallahi kardeş, otur bakalım şuraya be ya. Tamamdır oturayım valla, ben de evsizim sizin gibi ya. <laughs> Arkadaşlarımı buldum valla. Abiler size bir şey demem lazım ya. Birinizin bana arabasını vermesi lazım.
Yok canım, öyle mi?
Hem de çok, oyunun admini bizi yarıştıracak milyonerle beraber. Milyonerlerin kazanmasını istemiyorsanız bana arabanızı verin lütfen. Kardeş sana arabamızı nasıl verelim, biz nasıl güvenelim sana? Arabayı iyi sürebiliyor musun lan sen oğlum ya? Sürerim vallahi, yemin ederim.
Ben buna araba araba veremem la.
Siz bilirsiniz, zenginler bizi ezecek. Fakir kaldık lan fakir. Tamam dostum, ben seni destekliyorum ne?
Eğer var ya ben de vereceğim arabamı ama eğer o zengini bir geçeme senin kafana kırarım. Duydun mu la beni?
Duydum beyler, merak etmeyin, o zengini geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi kendime bir tane araba satın almak için gördüğünüz gibi bir bayiye gidiyorum. Yeni bir bayi açılmış. Vay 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 vay, araba satıcısı. Şuraya bak be. Ay şunun farlarına bak. Lamborghini en dikkatimi çektiğim bu oldu. Ama sanırım buradaki bütün arabaları alabilirim. Kolay gelsin efendim.
Sağ olun beyefendi, hoş geldiniz.
Ee, ben burada birkaç tane arabaya bakmıştım da. Ben buradaki bu kırmızı arabayı ve bu Lamborghini'yi ve de hepsini alıyorum. Tamam mı?
Efendim iyi de paranız yetecek mi ya?
Alın bakalım. Siz düşünün vallahi, yetecek miymiş yetmeyecek miymiş. Yeterli mi bu kadar? İki tane de bana kalsın.
Efendim bu kadar çok bile, alın birazını.
Tamam, birazını aldım. Kolay gelsin. Hadi bakalım, hepsi benim artık değil mi?
Evet efendim, hepsi sizin.
Tamamdır DeadPies serisi. Şimdi bu arabaları birazdan piste götüreceğim. Şunun içine bakın be. Abicim aşık oldum resmen ya. Tamamdır vallahi arkadaşlar, arabamızı artık bulduk. Vallahi süper arabalar yani.
Allah, arabaya bak be, ne güzel gidiyor be.
Ne yapıyorsun lan? Ha manyağa bak.
Haydi bakayım lan, aç lan yolu aç. Ana.
Lan çıkın da buradan.
Ha çık lan çık çık fakir. Allah Allah, deli midir nedir?
Birader geçirmeye hazır ol. Seni tokat manyağı yapacağım. Piste görüşürüz canım benim.
He kardeşim he, görüşürüz bakalım pistte. Bakalım bu Lamborghini'lerle savaşabilecek misin yani o dandik arabayla?
Aha sen öyle zannet. Benim üç tane süper arabam var lan.
Üç tane, üçü de birbirinden berbattır. Piste görüşürüz canım. Hadi bakalım arkadaşlar, piste görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yarış pistine geldik ve yanımda fakir var. Ha, ama gerçekten fakir ve evsiz.
Sus lan sensin fakir, beni çıldırma birader. Arabalarım bak nasıl ama.
Kardeşim gerçekten bu arabalarla beni geçebileceğini düşünüyor musun? Şu arabaya bak, pembe pembe, değişik değişik kırmızı, yani mor mu diyeyim turuncu mu diyeyim, garip bir araba. Bu desen zaten küçücük akülü araba gibi anasını satayım. Mosmor bir şey. Bu desen zaten bu da benim kadar arkadaş. Şuna bakın la. Ne kadar böyle küçük araba mı olur fakir ya? Sen kafayı yemişsin.
Göreceksin oğlum. Seni geçeceğim lan, göreceksin.
Haha, avcı diyorlarsın kardeşim. Ben şimdi o zaman arabamı seçeyim. İlk yarışı bu Lamborghini ile yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi arabamın piste çekiyorum. Gel bakalım piste canım benim. Varsa çekleriz, piste bekleriz güzelim. Hadi bakalım. <laughs> Şöyle dönelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok iyi bir dönüş yaptık. Şimdi arkadaşlar çizgiye gelelim bakalım. Fakir bakalım bizi geçebilecek miymiş? Arkadaşlar fakir amma da korktu. Aa, seçmiş arabasını, geliyor.
Geliyorum lan. Aklını almaya geliyorum oğlum. Göreceksin lan, göreceksin.
He kardeşim ben göreceğiz bakalım. Hadi bakalım çek arabanı şuraya gel.
Tamam lan geldim korkak. <laughs> Hadi bakalım hazır mısın lan?
Fakir sorman hata kardeşim. Lamborghini benden önce hazırlandı bile.
O zaman üç, iki, bir, başla.
Tamam lan fakir. Hadi bakalım başla.
Ha ne oldu lan, geçtim seni.
Lan fakir nasıl geçer beni? Arkadaşlar şu anda fakir beni geçti. Bir dakika, yarışı önde bitiriyor. Olamaz olamaz olamaz. Şimdi arkaya onu geçmem lazım bir şekilde. Gördüğüm fakir beni geçti. Şuradan şöyle dönersem belki biraz daha hızlanabilirim. Ulan arabası da gidiyor bunun. Arkadaşlar vallahi benden hızlı gidiyor bu. Olamaz DeadPies ailesi, olamaz. Yok artık, inanmıyorum.
<laughs> Ulan evsizlerin arabası bu, daha iyi oğlum.
Lan oğlum inanmıyorum. Lamborghini'yi nasıl geçebilir ya? Arkadaşlar aklım ermiyor. Bu Lamborghini'yi bana sahte Lamborghini mi sattılar ya? Bu ne böyle lan? Bu ne böyle? Arkadaşlar bir dakika. Şuradan şöyle. Arkaya şuradan tabii ki biraz hile yaparak döneceğim. Evet DeadPies ailesi. Şuradan da şöyle gireceğiz. Arkadaşlar vallahi ama bizi geçti resmen ya. Yemin ederim ki geçti bizi ya. Bu ne oğlum ya? Bu ne? Fakir kardeşim gel buraya. Geçeceğim seni. Yakalayacağım seni. Abi şuna bak. Resmen gidiyor. Oo, drift atıyor bir de şuna bak. Olamaz arkadaşlar, bir de drift atarak gidiyor ya. Ulan Allah senin belanı vermesin fakir ya. Nasıl geçersin oğlum sen beni? Şuna bak. Resmen gitti arkaya drift atarak. Olamaz ya. Olamaz. Olamaz.
<laughs> Lan bu kadar kolay olacağını bilmiyordum birader. Ulan diğer arabamı alayım da geleyim ben en iyisi. Belki onu geçersin. <laughs>
İnanmıyorum fakir. O arabada bir şey var kardeşim. Bu arabada bir şey var diyorum sana. Anladın mı beni?
Birader ben karışmam valla.
Ulan ya, ulan ya. Tamam lan, diğer arabanı al da gel. Ben de diğer arabamı alacağım. Hadi bakalım, diğer arabaları savaştıracağız birazdan.
<laughs> Bu arabayı da yenilmeye hazır mısın birader?
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Bu arabanın karşısında hiç şansı yok bence fakir.
Sen öyle zannet. <laughs> Bunların turbo olduğunu bilmiyorsun tabi birader. Hadi başlayalım. üç, iki, bir başla.
Tamam lan, başla hadi.
Haydi bakalım başlasın.
Aa, gelmiyor manyağa bak. Gelsene lan. He? Ne oldu? Ha, geliyor.
Gel lan buraya, şimdi seni geçtim. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu?
Şimdi göreceksin sen. Seni bir geçeyim de aklın başına gelsin. Sana ne oldu lan asıl? Ha, şuna bakın arkaya, arkada kaldı vallahi. Allah, önüme bakmam lazım. Allah, kaza yapıyordum az daha. Allah arkaya, Allah, arabanın dengesi bozuldu. Olamaz. Yetişiyor bana.
Gel bakalım buraya, seni geçeceğim.
Geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin. Ha, arkaya ya, arkamdan nasıl hareketler yapıyor.
Gel buraya, gel buraya diyorum.
Hayır fakir, seni geçmene izin vermeyeceğim kardeşim. Hadi bakalım, hop şöyle arkaya dönelim bakalım şu virajı şöyle. Hızlı hızlı dönüyorum arkadaşlar, tamamdır. Allah lan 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 fakir, kaza yapacağız. Aa, arkadaşlar tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Fakir de peşimde geliyor gördüğünüz gibi.
Gel lan buraya. Ulan geçemiyorum.
Tabii ki geçemeyeceksin. Seninle dalga geçiyorum bile ben. Hatta şöyle bir duralım. Şöyle bir bakalım.
Ha, geçeceğim lan Allah.
Aa, fakir manyak mısın lan sen? Beni ediyorsun az daha. Arkadaşlar şimdi fakiri ta- takip etmem lazım. Bak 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 bak. Hile yapıyor. Neyse ben hile yapmayacağım. Nasıl olsa onu geçeceğim arkadaşlar.
Geçemeyeceksin, geçemeyeceksin.
Sen öyle zannet kardeşim. Sen öyle zannet fakir. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, hile yapıyor. Hile yapıyor. Ben de hile yaparım lan. Allah Allah, tamam geçtim bile. Bay bay.
Geçemeyeceksin dedim. Allah, arabaya başladı.
Ya öyle yavaşlar kardeşim. Ne oldu lan fakir? Ne oldu? He? Arabam mı yavaşladı? Aa! Aa! Ne yaptı lan bu? Arkadaşlar değişik şeyler oldu, neyse. Sizce kim kazandı? Ben kazandım. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, hepiniz seviyorum. Şu anda arkadaşlar sağda solda gidiyor. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıklayarak da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım, sağda solda çıkan iki tane tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay. Tıkla tıkla tıkla.